Hepinize
Merhabalar arkadaşlar. Ee, doğum günüm part iki.
part iki için düzenliyoruz. Başlayalım mı?
Stickerları yapıştıracağız ilk olarak.
Başlayalım mı?
Evet.
Baş.
Ladık. Arkadaşlar şimdi ilk olarak şu kaydıran kenarlarından başlayacağız.
Ondan sonra da şunu alacağım. Şunu, şu kadar.
Bir şuraya bir de dışına olacak şekilde yapılmış arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ben şu kaykayın
Bence gayet güzel oldu arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ben şunu alıyorum. Şuradan kalbi, öbür kalbi alabilirsin. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey.
Bunu çıkaracağım.
Gördüğünüz gibi.
İnşallah bir şey olmaz, yırtılmaz falan diye düşünüyoruz. Bu video biraz uzun olabilir arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, azıcık uzun olabilir bu video. Lütfen ayrılmayın videodan.
Bu arada abone olup like atmayı
Unutmayın.
ne oldu? Tamam, çok büyük bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, ee, bir yeri koptu.
İnşallah İnşallah yırtılmaz dedim, yırtılmış.
Ama sorun yok, biz halledeceğiz onu. Neyse biz şimdi videoya devam edelim. Ben şu yatağın başını çıkarıyorum. Böyle bir şey. Çok minik. Şu yatağa yapıştıracağız.
Sanırım evet öyle.
Yastığı bu. Ay yanlış oldu.
Bence oldu. Ne dersiniz? Bence oldu.
Bakayım. Bence de oldu.
Arkadaşlara da göster.
Arkadaşlar şöyle bir şey.
Bence oldu.
Bence oldu arkadaşlar.
Bunun arka tarafı da var. Ben yapıştırayım mı?
Aa, arkasını sen yap aynen.
Şu kral tacı da vardı. Dur, kağıtlar nerede? Ha, elimde. Şu kraliçe tacını da kafasına yapıştıracağız.
Takacağız ama onu ben şimdi yapmayacağım. Ee, şey şu aynayı ben alabilir miyim?
O sırada ben de şunu halledeyim.
Arkadaşlar böyle bir ayna.
Çocuklar, pizzalarınız buz gibi oldu. Tekrar ısıtayım mı?
Evet arkadaşlar, annem bir şey dedi de.
Arkadaşlar şu anda alışverişten geldik. Bu minnoş için alışverişe gitmiştik. Hadi yapış. Yapış Sam, yapış.
Evet arkadaşlar, deniz yıldızını da e, yapıştırdım.
Bu da yırtıldı. Bu da yırtıldı ya.
He.
Neyse ben bunu hallederim.
Arkadaşlar bunlar çok dandik çıktı biliyor musun?
Cidden.
Hı, bence oldu. Azıcık çıksa da oldu. Yani
Bilinmez.
fena olmaz. Şöyle kamerada çok fazla bir şey gözükmüyor. Oldu bence. Nereye koyalım? Bunları sonrasında içine düzenleyeceğiz arkadaşlar.
Aynen içinde düzenleyeceğiz. Ben şu kral tacını da aman kraliçe tacını da takıyorum. Prensesimize. Prenses çok güzel.
Dur dur. Prensesin arkasında şey var, acaba o mu? Yok, o onun için değil. Şu deniz atı zaten pencere olacak.
Deniz atı?
Şu pencere.
Ha.
Şöyle bilgi göster. Bence oldu arkadaşlar. Güzel. Ne dersin?
Bence de. Şöyle ben bir şey yapacağım bir. Tamam, şöyle yapıştırıyorum.
Bir dakika, o kraliçe tacı başka bir yerin değildir inşallah.
Böyle.
İçine de bakalım bu arada bir yandan.
Aa!
<gasps> Or oramamış.
Çıkarıyoruz arkadaşlar buradan.
Çıkar çıkar arkadaşlar.
Yanlış yapmışız.
Arkadaşlar.
Bence şuraya olacak.
Hayır.
Bence buraya olacak.
Bir gösterelim. Gösterelim.
Arkadaşlar bu yanlış yere takmışız. Şuradaki şeymiş. Kral tacıymış.
Hayır Bilge.
İçinde.
Orası çıkıntılı.
Aynen. Şurası arkadaşlar.
Burası iç. Bakın.
Burasıymış. İçindeki.
Arkadaşlar size içerisi mi dışarısı mı?
Bence içi.
Yani bence de çünkü dışarısı çıkıntılı. İçerisi boş.
Yapıştırdık arkadaşlar.
Bence oldu.
Bence çok güzel oldu arkadaşlar şimdi. Ee, skaterlarımız nerede bizim? Burada.
Yere düşmüş.
Şimdi penceremiz nerede?
Dur, pencereyi sonrasında yapıştırırız. İlk önce bir sandık.
Şu sandık nereye acaba?
Sandık köşeye diye.
Köşe
Bence şuraya iyi. Şurası. Oldu bence.
bence de. Böyle arkadaşlar yapıştırdık işte.
Şöyle göster. Sandık.
Şimdi şu sona cam kaldı.
Şimdi pencere.
Pencere yani.
Onu şöyle bir köşeye yapıştıralım.
Geri falan var mıdır ki arkadaşlar? Şimdi onun da pek emin olmadım.
Pencerenin yeri. Hmm.
Ama yani bence yok.
Dışında da olabilir.
Bence yok. Yok yok.
Bence de yok ya.
Yok.
Yok arkadaşlar, siz de bir bakın şöyle. Siz görürseniz arkadaşlar yorumlara yazın.
Tersi var bir de düzü var. Aynen biz düzeltiriz. Yeter ki siz söyleyin arkadaşlar.
Yaklaştıralım.
Tamam şöyle koyalım.
Bence yeterince gördünüz.
Bence şuraya yapıştırsak iyi olur.
Zaten göremezsiniz arkadaşlar. Yok, orası çok hava olur.
Bence şuraya yapıştır. Şuraya.
Olur.
Dur, deniz kızının göreceği bir yer olsun.
Ters yap.
Bak, deniz kızı şuraya oturup şöyle bakabilir.
Ters yapıştırayım. Olur, şöyle köşeye yapıştır.
Bence şurası iyi ya. Aynen. Arkadaşlar biz e, camı da yapıştırdık.
Şöyle köşeye. Son halini de göstereceğiz bu arada tabii ki.
E çocuklar ne zaman bitiyor?
Evet arkadaşlar şimdi dur, stickerler bitmemiş.
Yatağı. Ne kalmış?
Gözler de varmış arkadaşlar.
Gözler neyin gözleri? Bunun gözleri. Diğerine ben yapıştırayım.
Gel ikisini de sen yapıştır.
Niye?
Ben yapıştıramadım. Arkadaşlar şimdi ben şunları çıkaracağım. Evet arkadaşlar ben şimdi şunları çıkarıyorum, şu yatağı falan.
Bence oldu. Sizce?
Allah. Kırmamışımdır değil mi?
Hmm, Bilge bu böyle ciddi ediyor.
Aa, elim.
Arkadaşlar bunları açarken çıt diye bir ses çıkarsa sakın korkmayın.
E, korkmayın.
Kırılmıyor bunlar. Bunların yapısı böyle.
Allah.
Bu, ar- bu arada arkadaşlar bütün stickerları göstermiyorum çünkü şurasında şeyi var. Nereden alındığı, hangi şeyden çıktı şurasında baş parmaklarda.
Arkadaşlar ben şimdi şöyle içini de kuracağım.
Tamamdır. Şimdi bunları bir yere. Bunlar sanırım çift taraflı bantla yapışacak ya.
Aynen. Aynen bunlar yapıştırılacak. Arkadaşlar e, şimdi
Ha hayır. Oynayacağın zaman... Ha dur, bu ikisi birlikte. Oynayacağın zaman oynuyorsun, kapatacağın zaman bozuyorsun.
aynen. Arkadaşlar şimdi biz bir kuruyoruz şimdilik. Çünkü biz oynayacağız.
Arkadaşlar oynayacağınız zaman kuracaksınız.
Oynamayacağınız zaman da yıkacaksınız.
Geri daha yani yıkmanın zorunda değil aslında.
Sadece yeter ki azıcık.
Ama zaten her türlü yıkılacak o.
Daha önce gönderdiğiniz bu torun IBAN'ını atıyorum.
Şöyle arkadaşlar birleşince.
Ben deniz kızı şuraya koyalım.
Ee,
Ben şöyle deniz atını da şuraya koydum. Şunu yiyorsun şurada dursun.
yosun şurada dursun.
Deniz kabuğunu şöyle koyayım.
Tamam.
Bence deniz kabını şuraya koy.
Evet bence de.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Tamamdır.
Bu deniz yıldızını da şu, şu yolculukta bizimle dursun.
Şu. Dur bozuldu bozuldu. Dur, deniz kabuğu orada kalmasın bence.
Deniz kabuğu bence şu.
Deniz şöyle köşeye koyalım.
Oldu.
Şöyle.
Tamam oldu oldu.
Dur şunu şöyle arasında kalsın.
O kadar ayrıntılı yapmayalım Bilge. Bilge iyice bozdun.
Tamam iyi bence.
Bilge ne iyisi. Şu anda lamba kayboldu.
Ama bende.
Tamam.
Bu ne arkadaşlar sizce? Neyse bunu da nereye koysam ki?
O baloncuk.
Baloncuksa bunu nereye koyabilirim?
Şurada.
Bence şöyle iyi.
Tamam oldu. Arkadaşlar ve son hali böyle.
Çok iyi. Kaydırağımızı da şöyle koyuyorum.
Ben
Arkadaşlar biz bunu sonra iyice düzenleriz zaten.
o zaman son haliyle hoşçakalın. Çekil. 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 Çekil kameradan çek. Ve arkadaşlar böyleydi işte.
Ve hepinize bay bay.
Hoşçakalın.